אנחנו בריטואל הזה כבר איבדנו מאות אה, הרוגים. אנחנו
İsrailli emekli Tümgeneral Yitzhak Brik, Haaretz gazetesinde yayımlanan yazısında İsrail'in mevcut güvenlik ve siyasi durumu hakkında ciddi uyarılarda bulundu. İsrailli emekli Tümgeneral Brik, Hamas ve Hizbullah'a karşı süren yıpratma savaşı devam ederse İsrail'in en fazla bir yıl içinde çöküşe sürükleneceğini belirtti. Yazısında İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant'ın savaş sırasında yaptığı bazı açıklamaların asılsız olduğunu iddia eden Brik, örnek olarak Gallant'ın Gazze'nin karadan işgali sonrası Hamas'ın kısa sürede teslim olacağı yönündeki ifadelerini verdi. Gallant'ın Gazze'deki savaşın temel hedefinden saptığını ve İsrail'in her geçen gün daha fazla asker kaybettiğini fark etmeye başladığını vurgulayan Brik, İsrail'in bir uçurumun eşiğine doğru ilerlediğini söyledi. Brik ayrıca Batı Şeria ve İsrail içindeki saldırıların arttığını, ekonominin çökmekte olduğunu, İsrail'in dışlanmış bir devlet haline geldiğini ve bu durumun ülkenin toplumsal direncini zayıflattığını ifade etti. Hizbullah ve Hamas liderlerinin İsrail'in içinde bulunduğu zor durumu fark ettiklerini belirten Brik, Netanyahu'nun politikalarının ülkeyi büyük bir tehlikeye soktuğunu ve İsrail'in geri dönüşü olmayan bir noktaya yaklaştığını kaydetti.